20 sene evvel kurulduğunda rahmetli Sefa Kalyan'ın işte bizim geleceğimiz, ışığımız dediği UNIGFB çatısı altında toplanan üniversiteli kardeşlerimiz. O günden bugüne bu sözün ispat edercesine samimiyetin, gayretin, çalışkanlığın, sevgi saygının en önemlisi sadakatin timsali oldunuz. Daha nice güzel 20 senelere inşallah. Rahmetli Sefa Kalyan'ın dediği gibi derslerinize iyi çalışın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah.
Üniversiteli Genç Fenerbahçeliler, UNIGFB kuruluşunuzun 20. yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Bundan sonra nice nice mutlu 20 yıllar diliyorum. Sizler yapmış olduğunuz özveriyle Fenerbahçe'mizin peşinde, rahmetli Sefa abimizin davasının izinde her zaman var oldunuz. GFB ailesine büyük katkı sağladınız. Türkiye'nin dört bir yanında hızla büyüyerek, genişleyerek yapmış olduğunuz çalışmalarla GFB ailesinin içinde her zaman var oldunuz. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Pankart çalışmaları olsun, sosyal medyada yapmış olduğunuz yardımlaşmalar olsun. Burada her zaman öncülük yaptınız. İnşallah önümüzdeki sezon sağlıklı, sıhhatli bir şekilde tribünlerde yerimizi alırız. Pandemi de bitmiş olur ve o hasreti giderek Fenerbahçe'mizin peşinde, rahmetli Sefa abimizin izinde kucaklaşarak bir araya geliriz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Öncelikle bütün üniversiteli kardeşlerime selam olsun. Üniversiteli Genç Fenerbahçeliler, UNIGFB. Kurulduğu ilk yıldan bugüne kadar her geçen gün üstüne koyarak çok büyük bir kitleye sahip oldular. Özellikle de çok büyük bir aile oldular. GFB sancağında verilen emeğin, çekilen cefanın en büyük simgelerinden biri oldular. Bu grupta emeği geçen herkesten kurulduğu ilk yıldan beri Allah razı olsun. Özellikle abimin vefatından sonra çok güzel kenetlenerek çok büyük bir dik duruş sergilediler. Ben ne zaman sağıma baksam, soluma baksam hep bu kardeşleri gördüm. Allah hepsinden razı olsun. Ne kadar serseri, psikopat fırlama olsalar da hepsi birer pırlanta. İnşallah 20 yıl, daha nice 20 yıllar hep beraber omuz omuza, kol kola bu sancağı en iyi şekilde, bu emaneti en iyi şekilde taşırız. Allah'a emanet olun. Daha nice 20 yıllara.
UNIGFB'nin 20. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Gerçekten hepsi pırlanta gibi, hepsi birbirinden güzel, hepsi kaliteli gençler. Bizler gerçekten Sefa abinin o dediği gibi onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim kalemiz. Gerçekten Genç Fenerbahçelilerin kalesi UNIGFB. Yaptıkları organizasyonlar, pankartlar, gerek yurt içi, gerek yurt dışı, gerek voleybol, gerek basketbol her yerde olmaları, Yani inanılmaz başarılılar. Bundan önceki başkan Emre Aktürk, yani kardeşimiz gerçekten bir şeyler yapıp bu grubu layık olduğu yere taşıdı. Şimdi de Bekir kardeşimiz en iyi yerlere taşıyacak. Bekir'den hiçbir şüphemiz yok. Allah bütün kardeşlerimizden razı olsun. Reisimizin bayrağını, sancağını taşımaya devam etsinler. Tekrar UNIGFB'nin 20. yılını kutluyorum. Biz birlikte varız. İyi ki varsınız.
Sevgili UNIGFB'li kardeşlerimin 20. senesini kutluyorum. Daha güzel nice yıllara inşallah hep birlikte. Bugüne kadar emeği geçen herkese çok teşekkürler. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Sefa Reisinizin de nice güzel senelere inşallah. Hepiniz sağ olun, var olun.
Üniversiteli Genç Fenerbahçeli kardeşlerime nice seneler diliyorum. 20 yıl değil 200 yıl geçse de Sefa Reis'in emaneti olan bu sancağı taşıyacağınızdan hiçbir şüphem yok. Allah size zihin açıklığı versin. Allah sizleri yanımızdan eksik etmesin.
UNIGFB 20 yaşında. 20 yıl önce kurduğumuz bu grubun kardeşlerimizin elinde yükselmesinden çok mutluyuz. Bizi onurlandırıyorsunuz, gururlandırıyorsunuz. Başarılarınızla konuşuluyorsunuz. Fenerbahçe'nin peşinden, abinizin izinden gitmeye devam. Nice 20 yıllar inşallah.
Üniversiteli Genç Fenerbahçeli kardeşlerimin 20. yılını kutluyorum. Bundan sonra da başarılarla dolu, birlikte omuz omuza olacağımız nice seneleriniz olsun. Hepinize sevgiler.
Cümleten selamünaleyküm. Rahmetli abimizden emanet olan bu davamızın kampüslerdeki bekçileri, kampüslerin savunucuları, ahiretlik kardeşlerimiz, UNIGFB'nin 20. yılını kutladığını büyük bir mutlulukla öğrendik. Bu önemli gününüzde bize de iki kelam etme fırsatı verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Biz bu grubun zor zamanlarında, sıkıntılı günlerinde yanımızda kimler olduğunu hiçbir zaman unutmadık. Kafamıza her çevirdiğimizde bizimle birlikteydiniz. Bu yüzden de dostluğumuz, kardeşliğimiz ölene kadar baki kalacak. İnşallah güzel günlerin sefasını sürmek de size nasip olur. Verdiğiniz emeklerin, çektiğiniz çilelerin sonucunda inşallah güzel günlerde de hep en ön saflarda olursunuz. Allah birliğinizi daim etsin, birliğinizi bozmasın inşallah. Nice 20 senelere, nice 20 yıllara hep birlikte inşallah.
Enerjinizle ve gençliğinizle tribünün görsellik kısmına son yıllarda çok büyük katkılar sağladınız. Sizlerle birlikte çalışmaktan çok büyük keyif duyuyoruz. Grup CK olarak dost gruplarımızdan UNIGFB'nin 20. yılını kutlarız. Fenerbahçe için omuz omuza mücadele ettiğimiz nice senelere.